Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Çok teşekkür ederiz. Merhabalar.
Çiçeklerimizi vereyim, hoş geldiniz. Emekçilerin işlerini kolaylaştırıyor. Sırrı vekilimiz de gelsin.
Bakın bu
Arabalar parçalı ona engelleyemiyorsunuz ya müdürüm ya.
Oraya oraya iki polis koyamıyorsunuz, arabalarımız orada değil.
Hiçbir şey yapmıyor polis. Hiçbir şey. Polislerimiz var.
Polis, polis burada.
Sadece şu anda binayı muhafaza etmeye çalışıyor.
Polis mutfaktan içeriye iki tane genç alıp yukarıya gönderdi.
Neyse bunları biz konuşmayalım. Şurada hızla arabaların falan da bir
Şimdi,
Buyurun, buyurun görüntüsü.
güvenliğini alın.
Görüntüsü buyurun. Buyurun. Hangi müdahale?
ben bunu İçişleri Bakanlığı'na da geçiyorum, Başbakan'a da geçiyorum.
Nerede? Bunların tespitlerini, tespitlerini de yapacağız zaten. Bununla ilgili şey, kameralar çekiliyor.
Tespitler abi tespit. Tamam, bize bize bir şey olduktan sonra sen istediğin kadar tespit yap.
Bakın bu süreci şu anda bizim bununla ilgili bununla ilgili tüm çaba ve çalışmalarımız buradaki süreci
Sayın Müdürüm, bunlar hoş laflar ama boş laflar. Yani şimdi çok diplomatik ifadeler.
Evet, sen
Şurada polis merdiven getiriyor, adama bayrak astırıyor. Şimdi bunlar, bunlar
sen boşa terliyorsun. Bayrak koptu. Bayrak koptu. Vatandaş bayrakla ilgili bayrağı koparttınız dedi. Ne yapabilirim?
onun için ben